Gök gürültüsü ve vahşi doğa gibi birçok korkudan mağaraya kapanan insanoğlu, kendisini aktarmaya yönelik bilinen ilk çalışmaları mağara duvarındaki çizimleriyle gerçekleştirdi. Kendisini ve çevresini anlamlandırmaya, bunları iletebilmeye yönelik arzuları gelişmenin mihenk taşını oluşturdu. Bu gelişim hayal gücüyle de birleşince tahmin edilemez boyutlara ulaştı. İnsanoğlu kendisi için tehdit oluşturan tüm korkularını yendikten sonra sınırlarını zorlayarak adeta yeni bir dünya yarattı. Örneğin daha önce bir dağda yakılan ateşin dumanı insanlık için büyük bir haberleşme aracı iken günümüzde dağlar, hatta okyanuslar aşılıp dünyanın en ücra köşesindeki bir olay anında öğrenilebiliyor. Artık bilgiye ulaşmak için kütüphanelerde ansiklopedileri saatlerce, hatta günlerce didik didik kurcalamaya gerek duymaksızın istenilen her şeye bir düğmeye basarak anında ulaşmak mümkün. İnternet ortamında gerçekliği olmayan haberlerin çoğunlukta olduğu ve yapay zekanın insanları yönlendirdiğinden insanların robotlaştığı gibi eleştiriler yöneltilse de dijital teknolojilerin hayatı kolaylaştırdığı kabul gören bir gerçek. Tüm bu eleştirileri göz ardı edip dijital dünyanın ana odağında bulunan Google'ın kullanıcıları için hizmete sunduğu Google Asistan'a en ilginç bilgileri sorduk. Ülkemizde günde ortalama iki yüz kırk beş milyon bardak çay içiliyor. Yani beş çayıyla tanınan İngiltere nüfusunun yaklaşık dört katı kadar. Elmanın uyku açma özelliği kahveden daha fazladır. Ama elma yemeden kendime gelemiyorum diyen birini pek duymazsınız çünkü elma bağımlılık yapmaz. İspanya ve Portekiz arasında çelik halat üzerinden kayarak seyahat edilebilir. Yolculuk yalnızca altmış saniye sürer. Ancak iki ülke arasındaki zaman farkı nedeniyle seyahat edenler bir saat geriye giderler. Antarktika'da yalnızca bir tane A T M vardır. Eğer soğan doğrarken sakız çiğnerseniz gözleriniz yaşarmaz. Astronotların boyu uzayda geçirdikleri zaman süresince yüzde üçe kadar uzar.
Mor renk tarih boyunca en pahalı renk olduğu için imparatorların ve kralların bayraklarında kullanılmamıştır. Bugün de dünyanın hiçbir ülkesinin bayrağında yer almamaktadır. Tsunamiler okyanusta saatte sekiz yüz kilometre yani uçak hızında yol alabilir. Ancak okyanusta yükseklikleri otuz santimetreyi aşmadığı için denizciler genellikle tsunamileri görmezler. Dünya, Güneş etrafında saatte yüz yedi bin sekiz yüz yirmi altı kilometre, saniyede ise otuz kilometre hızla döner. Bu hız, uzaya çıkan bir roketin hızının neredeyse üç katıdır. Koalalar günde yirmi saat uyuyabilirler. Okyanus mavidir. Çünkü gökyüzünden gelen mavi ışık dalga boylarını diğer renklerden daha yavaş bir biçimde emer. Yani aslında tüm renklerde olmasına rağmen bize mavi olarak görünür. İnsan kafasındaki tüm saçların toplamı iki filin ağırlığını çekebilecek güçtedir. Bir arı dünyanın etrafını uçarak dolaşmaya karar verseydi, yakıt olarak yaklaşık yirmi sekiz gram bala ihtiyaç olurdu. Su aygırları kendi güneş kremini üretir. Bu hayvanlar ışığı dağıtan kırmızımsı bir ter salgılar. Zürafalar dünyada renkli görebilen birkaç hayvan türünden biridir. Afrika'da bulunan Büyük Sahra'nın güney bölgelerinde yaşayan bir kurbağa çeşidi gerektiğinde cinsiyetini değiştirebiliyor. Bazı orangutanlar sabun yemeyi sever ve atıştırmadan önce kendilerini köpükle kaplar. Sabun midelerine zarar vermez. Istakozlar yaşlanma belirtisi göstermez. Ölüm sebepleri yalnızca dış etkenlidir. İnsanlarda sol akciğer sağ akciğerden her zaman biraz daha küçüktür. Çünkü sol akciğer kalp için yer açmalıdır. Fillerin hortumunda elli bini aşkın kas bulunur. Zürafaların kalbi diğer canlılardan çok daha büyüktür ve diğer memeli hayvanların toplar damarlarında bulunan kapakçıklar zürafaların atar damarlarında yer alır. Hyoid yani dil kemiği insan vücudundaki başka bir kemiğe bağlı olmayan tek kemiktir. Bu kemik dilin hareket etmesine yardımcı olur. Sinek kuşları ileri, geri veya baş aşağı uçabilir. Hatta uçarak yerlerinde bile durabilir. Bu harika numaraları yapabilmek için kanatlarını saniyede yetmiş ila iki yüz kez çırparlar.
Cebimize dünyanın en büyük kütüphanesini yerleştiren ve ayrıca bu ilginç yirmi üç bilgi için Google Asistan'a teşekkür ederiz. İnsanlık, katlanarak büyüyen ve her şeyi saran teknolojik değişimle başa çıkabilir mi veya teknolojinin bir sonu var mı? Yorum kısmında düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek ve bildiklerinizi pekiştirmek için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.